Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi X üç yüz Pro'nun kutu açılımını yapalım. Kargo açılımını yaptık. Teminat eden, tes-, bulan, yollayan Mehmet Kalkan kardeşime de çok teşekkür ediyorum. yirmi dört saatte elimize ulaştı. Bakalım. Yani güzel bir kutusu var. Yavaş yavaş açılsın. Beyaz renk. İlk önce telefon bizi karşıladı. Şöyle telefonumuz. Kamera çıkıntısı bayağı bir azalmış gerçekten. Ee, bakalım kutu içeriğinde güzel bir silikon beyaz bir kılıf. Ben pek kullanmıyorum ama dursun. Şarj kablomuz Type U S B'den Type-C'ye ve bu da hızlı şarjımız doksan watt. Şöyle gördüğünüz gibi sim iğnemiz var. Bir kitap, kılavuz gibi bir şey var. Hiçbir şey anlamadığımız. İşte cihazı şimdi şöyle bir açalım. Çıkaralım yani. Vallahi tasarım on numara. Çok hoşuma gitmişti zaten. Böyle bombeli ekran olmaması, dümdüz ekran olması harika olmuş. Şimdi bir şöyle açılışını yapalım. Ee, Çin versiyon tabii ki, global değil. O yüzden İngilizce ama uygulamaları Türkçe yapacağız. Ben alıştım X yüz Ultra'dan, X iki yüz Ultra'dan, X iki yüz Pro'dan kullandığım için alıştım. Bu şekilde ekranımız çok güzel, çok çok ince çerçevelere sahip. Evet. Gönül isterdi ki hoş geldiniz diye karşılasın ama hi diye karşılıyor. Ama tasarım olarak gerçekten çok çok hoşuma gitti. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.